Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bizim kanalımız, bizim dünyamız ve AKNAKLAR kanalından Elif. Herkese selam. Bugün çok güzel bir paket açıyoruz. Gördüğünüz gibi üzerinde de yazıyor. Şu şekilde bir kırtasiye paketi açıyoruz. Dışını çok beğendim. Gördüğünüz gibi bu şekilde gökkuşağı gibi. Ee, ve bu paketi açabilmek için, çıkan kataloğu işaretlemek için bir tane kalemim ve bir de açamadığım paketler olursa diye bir tane de yanında makasım var. Evet, bu şekilde. Şimdi bence artık açmaya geçelim. Evet, işte şimdi artık açıyoruz paketimizi. Şurada bir açma yeri gözüküyor. Bu açma yerleri <laughs> bazen açmıyor ama bakalım. İşte bundan bahsediyordum. Bazen açmıyorlar. O yüzden ben de yanımda zaten makasımı getirmiştim. İçindeki eşyaları yırtmadan keselim. Şu şekilde. Oo, galiba bir tanesi yırtılmış. Şimdi içini döküyorum. Ve içinden bu şekilde paketler çıkıyor. Öncelikle ben kataloğumuza bakmak istiyorum. İçinde kalemler varmış. Renkli seri ve siyah beyaz seri. Silgi varmış. Meyve serisi ve renkli seri. Yani düz sadece renk serisi demek istemiş sanırım. Fosforlu kalem varmış. Minik seri ve büyük seri. Ve ataç varmış. Hayvan serili ve meyve serili. Bakalım hangileri bize çıkacak. Kataloğumuz şurada yanımızda dursun. Ee, ilk önce büyük paketten başlamak istiyorum. Çünkü çok gözüme çarptı gerçekten. Bakalım içinden ne çıkacak. Burada cırt cırtını yapmışlar ama bakalım. Açalım. Evet, açtım. Arkadaşlar seri olarak çıktı kalemleri. Kalemler yani. Şu şekilde bir seri çıktı. Rengarenk. Gördüğünüz gibi siyah beyaz değil, rengarenk olanlar çıktı. Şöyle tepesinde silgileri de var. Göstereyim. Çok beğendim gerçekten. Gördüğünüz gibi renkli seri çıktı. O yüzden kalemimle alıyorum ve buradan renkli seriyi, ay işaretleyemedim. Biraz belli olmadı. İşaretliyorum. Şimdi diğer paketimizi açıyorum. Burada yine bir açma yeri var. Hemen açalım.
İnanmıyorum. Bu bir silgi bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten biliyorsunuz ki yaz ayındayız ve yaz ayının vazgeçilmez meyvesi karpuz. Çok şirin ve tatlı. Gerçekten çok beğendim. Çok tatlış. Buradan normal yeri seri değil, meyve serisini işaretliyorum. Ne kadar değişik işaretledim. <laughs> Evet, silgimiz çıktı. Kataloğumuz şurada dursun. Şimdi sıradaki paketimiz, evet, açtı, açma yeri burada. Açıyorum. Bu nedir? Arkadaşlar, fosforlu kalem. Mor renkli. Minnacık. Bakın bir parmağım kadar gerçekten. Şu kadarcık. Gerçekten çok ufak. Büyük duruyor ama çok ufak yani. Ben büyük bir tane mesela kalemimle göstereyim size. Şu şekilde çok tatlış gerçekten. Çok beğendim. Buradan da bize minik seri çıktı. Hemen minik serimizi de işaretleyelim. Ve geriye arkadaşlar son bir tane paketimiz kaldı. Onu da açacağız bakalım. Ops. Aman tanrım. Vay canına. Şunlara bakın. Çok güzel değil mi? Bir tane deniz anası var. Şöyle göstereyim. Mor renkli bir deniz atı. Pardon. Anası nerede? Deniz atı. Deniz anası nereden çıktı? Bir tane deniz atı. Çok sevimli. Gördüğünüz gibi bunlar ataç. Ve bir tane de ahtapot çıktı. Bu şekilde sarı tırnaklarına <laughs> uydu gerçekten. Sarı sarı. Evet, işte böyle ataçlar çıktı. Çok beğendim. Çok teşekkürler. İyi. Daha fazla konuşmayayım bence. Çok fazla konuştuk ataçlar konusunda. Ve buradan ataçlar serisinden hayvanlı seri kısmına geçiyoruz. Bize hayvanlı seri çıktı. Meyveli seri de varmış. Şuradan işaretleyelim. İşte böyle. Şimdi size paketten çıkanları göstereyim. İşte arkadaşlar paketimizden çıkanlar. Bu şekilde çok tatlış uçlu kalemler çıktı. dört tane.
Bir tane meyve şekilli bir tane silgi çıktı. Minnak bir tane fosforlu, mor fosforlu bir kalem çıktı, mor renkli. Ve iki tane de tatlı sevimli e, ataç çıktı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu paketlerden veya bu tarz paketlerden, bu tarz videoları daha çok istiyorsanız devamının gelmesini, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, ayrıca sadece Aknaklar kanalına değil, hem şimdi birazdan söyleyeceklerim hem bizim kanalımız Bizim Dünyamız kanalına hem de Aknaklar kanalına yaparsanız çok seviniriz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve zili zili açmayı unutmayın. Bu arada soranlar olmuş yorumlarda. Zili zil ne işe yarıyor? Arkadaşlar zile basıp tümü kısmını, yani zili aktif, e, aktif ay söylemedim, aktifleştirince <laughs> e, bizim attığımız videolar size bildirim olarak geliyor ve ilk izleyenler ilk izleyen siz oluyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İki kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.